Bu sene o da yoktu. Hani geçen senelerde kitap, bazı kitapların üzerinde etiket fiyatı yüz lira, yüz elli lira gördüm. Yani.
Video editledim. Şu an işte render oluyor. Yazık bana ya. Telefonla minik minik video editliyorum. Normalde tabletle yapardım. Kameram bozuldu. Bu kaçıncı söyleyişim ama.
Şimdi bakın şarj aletim. Bunu takıyoruz kameranın içine. Canon kullanıyorum bu arada. Takıyorum. Hiçbir şey yanmadı. Bazen kırmızı yanıyor, tamam mı? Ondan sonra kırmızı ışık gidiyor tamamen. Yani maksimum bir dakika falan şarj. Ben ne yapacağım? Bu alet mi bozuk? Bu kablo mu bozuk? Bana ne tavsiye edersiniz? Ve bu şarj aletleri, ay konuşamadım bile. Bu şarj aletleri çok pahalı. Ne yapacağımı şaşırdım. Kamera çalışıyor yoksa. Var, yorumunuz varsa ne yapabilirim edebilirim? Lütfen aşağı yazar mısınız?
Böyle bir pike aldım Trendyol'dan. Rengi en sevdiğim renk nane rengi. Böyle üzerinde çilekler var. Çok güzel. Kaç liraya aldım? seksen sekiz liraya. İndirimdeydi. üç saatte bir indirimleri var ya. Şimdi açacağım onu. Çok güzel. Yalnız muhteşem. Ben bu kadar kaliteli beklemiyordum. Bayağı kalın. Çok güzel. Çok beğendim. Hemen kullanacağım.
Videoyu fuar sonrası çekiyorum. Öncelikle ne aldım, hangi kitapları aldım onları göstermek istiyorum. Onları değil, onu göstermek istiyorum. Ee, tek bir kitap aldım bu sene kitap fuarından. Türk Dil Kurumu yayınlarından bir kitap. Hemen gelin açalım beraber. Güzel Türkçe bulmacalar. Çok güzel kalın, ciltli bir kitap. İçerisinde T D K'nın hazırladığı bulmacalar var. Çok uygun aldım bu kitabı. on iki liraydı. Yani kısacası tek kitap aldım. Hemen fuardan bahsediyorum. Fuar, yalan söylemeyeceğim. Geçen senelere ben neredeyse her sene fuara giderim. TÜYAP'a, C N R'a, e, kitap fuarına. Bu sene ya böyle biraz keyifsizdi açıkçası, nasıl söyleyeyim. Hem fiyatlar hem de bir ya kitap fuarına gidince böyle cıvıl cıvıl hissedersiniz ya, böyle elleriniz kitap dolu olur. E, çok böyle bol bol kitap alırsınız. O keyif, yani anlatabildim mi? O aura, o keyif yoktu bu sene nedense. Ben, herkes benim gibi mi düşünüyor? Lütfen yorumlara yazın. Ee, onun harici tüm yayın evleri neredeyse kitap fuarında vardı. Kitap fiyatları uçmuş. Yani bunu söylemek zorundayım. Mesela Helikopter geçiyor. İndirim kısımları vardı. Hani böyle Martı yayınlarında falan olur ya, o vardı ya böyle on lira, beş lira. beş liraya kitap yoktu bu sene. Normalde yabancı yayınlarının falan beş liralık standları olurdu. Bu sene yoktu. En ucuz kitap evet on liraydı. Süper şok fiyat on lira, on beş lira, yirmi lira. Hani fuara özel indirimleri yapan yayın evleri, elim yoruldu. Martı'ydı. Kırmızı Kedi de vardı sanırım. Hatırlamıyorum diğerlerini ama genelde indirim olan kitaplar ya klasikler ya da siyaset kitaplarıydı. Fuarın açık ara en uygun, en ucuz yayın evi Türk Dil Kurumu'ydu. Yani benim aldığım kitap mesela on iki lira. Yani şöyle kalın kalın kitaplar ve deneme kitapları falan, araştırma kitapları on liraydı, on beş liraydı. Yani T D K'dan çoğu insanın kitap aldığını gördüm. İndirim oranlarına bakacak olursak Pegasus en fazla indirim yapan yayın eviydi. Şaşırtıcı. yüzde kırk beş, yüzde elliye varan indirim vardı. Fakat kitaplar zaten fiyatları çok pahalı olduğu için totalde yine pahalıya geliyordu indirim olsa da. Bir de şey de gördüm. Bir yayın evinde kitap kapağında şey yazıyor etiketle. Şok fiyat yetmiş lira bir kitaba. Ne olduk? Yani gerçekten bazı kitapların üzerinde etiket fiyatı yüz lira, yüz elli lira gördüm. Yani e, yapacak bir şey yok herhalde. Her şeyin fiyatı o kadar artmışken kitaplarınki sabit olamazdı herhalde. Neyse. Ben fazla kitap almadım açıkçası. Çünkü internette hem daha uygun hem de gezmek amaçlı, zaten baştan almamak üzerine gezmek amaçlı yeni kitaplar keşfetmek, yayın evlerini orada görmek ve broşür vesaire, hani böyle ayraç falan dağıtıyorlar ya. Bu sene o da yoktu. Hani geçen senelerde kitap almazsınız, ayraç alırsınız, broşür alırsınız ya. Bu sene ayraç da yoktu. Sadece Tonguç yayın evini gördüm. İşte kalem dağıtıyorlardı, ayraç dağıtıyorlardı. Öyleydi yani. Ee, imza günlerine kalamadım. Ama gittim mi? Evet, mutlu oldum, güzeldi. Katılım fazlaydı. Bir de, evet bir de girişler paralıydı. Evet, girişler paralıydı ve tek tek kontrol yapıyorlardı. Öğrenci misiniz, emekli misiniz? Ya da biletiniz yok mu? Tek tek biletinizi kontrol ediyorlardı. Bu geçen senelerde olmayan bir şey. Neyse, bugünkü vlogu sona erdireyim istiyorum. Kolum ağrıdı. Kamerama bir çözüm bulamadım hala. Gerçekten kamerama çözüm bulamadım. Böyle bakar mısınız güneş? Güneş ya <laughs> geldi artık yüzüme. Neyse ben kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Vlog çekmeye devam.